Güncel. Dünyada pek az devleti, halklar ya da ülkede yaşayan ileri gelenler, elitler, kadrolar kurmuştur. Dünyadaki devletlerde genel itibariyle, günün egemen güçleri gelmiş, devletleri kurmuş, yönettikleri sisteme katmışlardır. Mesela Orta Doğu'daki devletler böyledir. Büyük devletler tez ile antitezi oluşturur, senteze ulaşırlar. Detaylar. 1. KANDİL denilen terör yuvasının odağında net İran vardı. KANDİL, uluslararası terör bileşkesinin oturduğu yer olup Avrupa'da, Çin'de vardır. Ancak İran vekaletleri taşıyan organizasyondur ve İran, Şii ekseni üzerinden hareket etmektedir. Avrupa'daki küreselci ailelerin emrindeki İran'ın hedefi, bölgenin lideri olmak, Türkiye'yi iddialarından vazgeçirmek ve Amerika'yı Kürt kartından vurmaktır. İran'ın dem içinde de eli vardır. 2. Amerika bildiğimizin dışında bir devlettir. Devlet, adayları belirler, ortaya atar, halka kimi seçmesi gerektiğini bir şekilde iletir. Teknoloji devleri demokratların yanındadır, Trump da dijital teknoloji devleri ile anlaşmıştır. 3. Yabancı bir istihbaratçıdan ilginç analiz. Dünyada birbirine geçmiş üç güç var. Küresel, ulusal ve Siyonist yapı. Esas çatışma, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ulusalcı, beşgen yapı, yani askerlerle küresel yapı arasında. Ulusalcılar, diğer iki yapıya tepki olarak ortaya çıktı ama diğer iki yapının kontrolünden 3 asırdır bir türlü kurtulamadı. Çünkü ulusalcıların bunlarla mücadele edecek bilgi, tecrübe, örgütlenme ve en önemlisi para gücü yok. Diğer iki gücün kontrolü altında ve bu esaretten bir türlü kurtulamıyor. Lincoln, Henry Ford, Kennedy bunu başaramadı. Çünkü üçüncü güç olan Siyonist yapı, küresel yapıyla iç içe ve ulusalcılar bu iki yapının avucunda. Ulusalcı yapının bu esaretten kurtulması için iki yapıyı birbirinden ayırması ve öncelikle Siyonist yapıyı yıpratması gerekiyor. Ulusalcıların etkin olduğu beşgen yapı, yani Amerika Birleşik Devletleri ordusu Pentagon'un küresel yapıya rağmen İsrail'e yardım ediyor gözükmesinin nedeni bu. Küresel yapı bu oyunla İsrail'in yıprandığının farkında ama Netanyahu ve fanatikleri caydırmak mümkün değil. Netanyahu soykırımla aslında Siyonist yapıyı yıpratıyor ama henüz yeterli değil.
Bölgeyi ateşe atması halinde, Siyonist ve küresel yapı daha da yıpranacak. Küresel akıl bu oyunu anladı ve Netanyahu'yu engellemeye çalışıyor. Ancak Mankafa Netanyahu, arzı mev'ud hayaliyle ve ayakta kalma sevdasıyla yanıp tutuşuyor. Şimdiye kadar Orta Doğu'nun hakimi İngiltere, Fransa, Lübnan, küresel güç ve Siyonist İsrail'di. Bunların hepsi tasfiye olacak. Sonunda ulusalcı beşgen yapı bu bölgeyi kontrol altına aldıktan sonra, Uzak Doğu'daki Çin, Hindistan, Avustralya, Japonya, Kore küresel yapıyı tasfiye edecek. Özetle, dünyadaki küreselci, ulusalcı çatışmasını konuşan yok. Savaşların ülkeler arasında olduğu zannediliyor. Amerika Birleşik Devletleri niye ikili oynuyor, İngiltere ve AB neden ikili oynuyor, bunun sebebi ne, bundan bahseden yok. Beşgen yapı, düşmanı Siyonist küreselcileri yok etmek için düşmanına yardım ediyor. Bu oyun tuttu. Siyonistlere dünya çapında nefret ve aksiyon başladı. Beşgen yapı boyunduruktan kurtulmak için, öfke ve nefreti çekmiş Siyonist yapı, perişan oluncaya kadar her yolu deneyecek, dedi.